Namaz kardeşim, namazın affı yok. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gözümün nuru diyor. Bak mesela enteresan bir şey söyleyeyim. 5 vakit namaz kılmayanlar cumayı kılıyor değil mi? Ama ilginçtir. Cuma namazı mahkuma farz değildir ama 5 vakit namaz mahkuma farzdır. Cuma namazı hastaya farz değildir ama 5 vakit namaz hastaya farzdır. Cuma namazı misafire farz değildir ama 5 vakit namaz misafire, yolcuya farzdır. 5 vakit namaz işi çok olana da farzdır. Ülke yönetene de farzdır. Çok ağır işlerde çalışana, başını kaşıyacak vakti olmadığını söyleyene de farzdır. Namazın affı yok kardeşim. Bu namaz genç olana da farzdır. İhtiyar olana da farzdır. Ve en önemlisi kalbi temiz olana da farzdır. Kalbim temiz diye kılmıyorlar ya. Çünkü namaz Allah'a itaattir ya. Kulluğun ispatıdır. Allah'la buluşmaktır, görüşmektir. Bugün devlet başkanlarıyla görüşemezsin. Araya bir sürü aracı koysan da, randevu alsan da 5 dakika görüşemeyen şu insanı Allah huzuruna davet ediyor. Gitmemek kadar büyük bir edepsizlik var mı? Namaz cennetin anahtarıdır. Namaz vuslattır. Namaz miraçtır. Namaz dünyada nurdur. Ölüm anında şefaatçidir. Kabirde yoldaştır. Ahirette senin şahidindir. Kısacası namazın bahanesi yok kardeşim. Ertelememek lazım. İnşallah kılarım diyenin bak dün kıldılar namazını. Alnını secdeye götürmek lazım. Çünkü seni secdeye götürmeyen iman cennete hiç götüremez.